Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çatçat Korna'nın Ayar Merkezi'nden saygı ve sevgilerimle. Afyonkarahisar'dan Çetin Taksi'nin işletme sahibi sevgili Çetin Türkmen kardeşimiz Fiat Ducato servis aracı için bizden bir takım koca kafa, özür dilerim, iki takım koca kafa krom boş korna, bir adet ara otomatik ve bir adet de titreyen röle siparişi verdi. Ürünlerini hazırladık. Çan bekliyordu. Stoğumuz şu an güncellendi. Ürünlerimizin ufak bir seslerini sizlerle paylaşıp ürünlerimizi Afyon'a göndereceğiz inşallah. Hazırsanız direkt tedaviye geçip ürünlerimizin sevkiyatlarına başlayabiliriz dostlar. Şu an sadece iki takım 4 adet boş korna bağlı standımızda. Araya bir tane Vatikan çanı giriyoruz dostlar. Sakin ol Vatikan. Sakin ol yavru kuzum. Korna çaldıktan sonra ekosu devam eder 10-15 saniye. Çetin Türkmen arkadaşımız, bizi beklediğin için teşekkür ederim. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa iletişim numarasından bizi arayarak ürün siparişi verebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.